Aleykümselam hocam.
on yıldan beri bu köyde oturuyorum, bu köylüyüm. Cuma'dan sonra e, saat ikide yangın başladı, köye geldi. Elimizden gelen müdahaleyi yaptık ama hakkından gelemedik. Gördüğünüz gibi köyümüzün yarısından fazlası yandı.
Neler hissediyorsunuz?
Üzgünüm. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Ya, köyde anılarım vardı. Burada doğdum büyüdüm. Ne söyleyeyim?
Tamam abi.
Haberini alınca hemen geldik. Ee, Geldiğimizde her yer yanmış. Böyle e, büyük büyük korlar kalmış. Onlar yanıyordu. Evde hiçbir kullanacak bir şey kalmadı. Hepsi yandı. Çok üzgünüz ama Allah beterinden korusun. Motorumuz yandı. Ee, Zeytin silkme makinelerimiz vardı, yaygılarımız vardı. Her şeylerimiz, tarla malzemelerimiz vardı. Evin içinde kaşıklara varınca hepsi yandı.